Değilsin gibi bir muhabbet geçmiş. Sedat'ın adamlığını sorgulamak kimseye kalmadı. Özellikle de Tuğçe'ye kalmadı. Üzerine de bu cümleyi kullandıktan sonra Sedat'la oyun oynaması beni gerdi. Net.
Adam değilsin fos çıktın gibisinden, hani aşkına sahip çıkmadın gibisinden o lafı söyledim.
Adam değilsinin şakası ya da şey yok bu evde.
Bir dakika, bir dakika.
O kadar da değil. Hani onun vurup vurma.
Değilsin gibi bir muhabbet geçmiş. Sedat'ın adamlığını sorgulamak kimseye kalmadı. Özellikle de Tuğçe'ye kalmadı. Üzerine de bu cümleyi kullandıktan sonra Sedat'la oyun oynaması beni gerdi. Net.
Adam değilsin fos çıktın gibisinden, hani aşkına sahip çıkmadın gibisinden o lafı söyledim.
Adam değilsinin şakası ya da şey yok bu evde.
Bir dakika, bir dakika.
O kadar da değil. Hani onun vurup vurma.
Değilsin gibi bir muhabbet geçmiş. Sedat'ın adamlığını sorgulamak kimseye kalmadı. Özellikle de Tuğçe'ye kalmadı. Üzerine de bu cümleyi kullandıktan sonra Sedat'la oyun oynaması beni gerdi.